Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'da tüm yarışmacılar birbirine girdi. Nisa, Batuhan, Adem, Ogeday, Ayşe. Acun Medya üç saat toplantı yaptı ve sonuç, hüsran. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da tüm yarışmacılar birbirine girdi. Takımların karışacağı gündeme bomba gibi düşerken, Nisa, Batuhan, Adem, Ogeday, Ayşe gibi isimlerin bambaşka yerlerde olacağı iddia edildi. Bunun yanında Acun Medya'nın bu konu hakkında tam üç saat toplantı yaptığı ve seyircileri üzecek kararlar aldığına dair iddialar sosyal medyayı salladı. Peki, neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Dikkatleri üzerine çeken yarışmada üç kez dokunulmazlık oynanmıştı ama iki kez gönüllüler takımının, bir kez ünlüler takımının kazanması ve bunun haftalardır böyle devam etmesi akıllarda soru işareti bırakmıştı. Şimdi ise büyük skandal resmen patlak verdi. İki takımın da birbirine gireceğine dair yorumlar gündemi salladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümüyle birlikte Mert Öcal, hayallerine ve sevdiği kadına veda etmişti. Elemenin ardından Acun Ilıcalı'nın Survivor ekibiyle bir toplantı yaptığı iddia edildi. Toplantının sonunda ise takımların birbirine gireceği görüldü. İşte merak edilen tüm detaylar. Demon Arcana isimli sosyal medya hesabı, Survivor All Star'da birleşme sonrası yeni dönem. Takımlar arasında uzun süredir yer alan güç dengesizliği, kadınlarda ünlüler, erkeklerde ise bariz gönüllüler üstünlüğü sebebiyle yirmi sekiz Mart'ta yayınlanacak Birleşme Partisi'nin hemen bir gün sonrasında yayınlanacak konsey ile takımların yeniden kurulacağını düşünüyorum canlar. Peki, bu yeniden kurma işlemi nasıl gerçekleşecek? Birinci seçeneğe göre takımlar arasında iki kadın, iki erkek yarışmacı performans tablosuna göre yer değiştirecek. İkinci seçeneğe göre ise Acun Medya tamamıyla performans tablosuna göre takımları sıfırdan kuracak ve yeni takım isimleri kırmızı mavi olarak düzenlenecek. İki seçenek arasındaki seçimi ise Acun Ilıcalı'nın önümüzdeki günlerde açacağı bir anketle izleyici yapacak yorumunda bulundu. Gündeme bomba gibi düşen bu takım karışıklığı birçok yarışmacının hayranını şok etti. Sizler takımların karışmasını ister misiniz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.